Merhabalar Yükselen Teraziler, kanalıma hoş geldiniz. Temmuz ayı birinci yarı dinamiklerini hemen anlatmaya başlıyorum sevgili teraziler. Evet, Güneş'in ve Merkür'ün transit geçişi kariyer, statüsel, toplumsal alanınızdaki duruşunuzla ve aile hayatınızla alakalı konuları ayın ilk yarı dinamiğinde ön plana sunacak. Onlarla ilgilenmek durumunda kalabileceğiniz, onlarla vakit geçirmek zorunda kalabileceğiniz bir süreç olacak. Kariyer hayatınızda bazılarınız iş başvuruları, CV'ler, sözleşmeler, anlaşmalar, teklifler, bunlarla ilgili yine yoğun bir giriş yapacaksınız Temmuz ayına. Aynı zamanda bekar teraziler içinde yine evlilik, söz, nişan gibi kararlarla toplumsal statünüzde işte bekardı, evli, işte evliydi, çocuk sahibi oldu şeklinde yeniliklerle Temmuz ayına merhaba diyeceksiniz sevgili teraziler. Evet sevgili arkadaşlar, aileyle iletişiminiz yine ön planda olacak. Evlilikle ilgili yine konunuz, gündeminiz, ana başlığınız yine bunlar olacak. Aslında yuva kurma, belki de bazılarınız ev aldı, yerleşim, taşınma, efendime söyleyeyim, yani bu konularla bayağı bir haşır neşir olacağınız bir süreç aslına bakarsanız. Tabii ki bu süreçte sevgili arkadaşlar ayın ilk yarı dinamiklerinde sert bir enerjimiz var. Yaklaşık bir hafta kadar sürecek. Bu bahsettiğim tüm konularda sıkışmışlık, baskılar, aileden gelen baskılar, kariyerde yöneticileriniz, iş ortamınızdaki çalışma arkadaşlarınız, diyalogda olduğunuz kişilerle de alakalı biraz sert enerjiler var. Biraz baskılar hissedebileceğiniz ama atlatabileceğiniz de aynı zamanda bir enerji olduğunu söylemeden geçmek istemem. Arkadaşlar yine ayın ikinci yarı dinamiklerinde sizin hedefleriniz, hayalleriniz, aslında geleceğe yönelik planlarınız çok madde olarak, gündem olarak sizinle olacak. Aslında burada sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız, dostluklarınız da ön planda olacak. Kaynaşacağınız, fikir alışverişleri içerisinde olacağınız bir sürece işaret ediyor. Tabii burada bazı arkadaşlarınız için de emek harcayabilirsiniz. Onların hayatlarıyla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Meseleleriyle ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Onların belki kariyeriyle alakalı durumlarda çözüm noktası olarak da yer alabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, sadece hayaller derken evlilik de bir hayaldir. Yeni bir iş kurma hayaliniz, belki araba alma isteğiniz, bir hobiye atlamanız, yeni bir iş değişikliğiniz gibi konular da yine ayın ikinci yarısında ön planda olacak arkadaşlar.
Arkadaşlar ayın ikinci yarısında yine teraziler sizi bir dolunay bekliyor olacak. Biliyorsunuz dolunaylar bitişler, başlangıçlar ve tamamlanmalarla da alakalı. Eş, aşk, ilişkiler, ortaklı olduğunuz konularla ilgili de yine bir tamamlanma durumunda olacağınız, bazı gizli kapaklı olan bir takım konuların dışında kaldığınız ama sonrasında sizin de çok ilgileneceğiniz durumlarla da karşılaşabilir. Bazı açığa çıkan gizli konuları da bu dolunay vesilesiyle öğreneceksiniz sevgili arkadaşlar. Evet, Venüs'ün Başak geçişi ayın ikinci yarı dinamiğinde sizlerle olacak. Tabii ki burada enerjinin biraz geride kaldığı, inzivaya çekilme isteğini tetikleyecektir. Özellikle hani aşktan, ilişkilerden biraz kendinizi geri planda bırakmak istediğiniz bir yarı dinamik olarak özellikle 22-23 Temmuz sonrasında bu enerjiyi daha yoğun hissedebilirsiniz. Burada arkadaşlar gizli aşkları duyabilirsiniz. Size karşı platonikçe yaklaşımları hissedebilirsiniz. Bazılarınız yeni bir aşka yelken açabilir ve bunu kimseyle paylaşmak istemeyebilirsiniz. Gizli tutmak isteyebilirsiniz. Dolayısıyla bir takım geri planda işler aslında Temmuz'un ikinci yarısı sizlerle olacak. Bu dönemde açığa çıkan yaratıcılık alanınızı hareketlendirmenizi tavsiye ederim. Mutlu eden sizi ne varsa onlarla ilgilenmenizi, deşarj olmanızı tavsiye ederim sevgili yükselen teraziler. Evet sevgili arkadaşlar, bu arada Dolunay enerjisi ilişkilerle alakalı diye not düşmüştük ama aslına bakarsanız aşktan ziyade evli olan terazilerin de çocuklarıyla ilgili konuların yine tamamlanmaya gideceği, belki onların hayatlarıyla ilgili de eğitim, öğrenim, hayatta duruşlarıyla ilgili de meselelerle bir takım yeni başlangıçlar yaşanılabilir. Belki eğitimi olabilir, belki evlilikleri olabilir. Bir takım onların statüsel değişimleriyle ilgili de yine bu dolunay enerjisiyle bir tamamlanmaya, bitirmeye, yeniden başlamaya şeklinde de dolunay enerjisini hissediyor olacaksınız. Sevgili yükselen teraziler, mottom <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi Temmuzlar diliyorum.